B G R. Önceden dinlemiştik yayınlarda. Bakalım Ömer Çelik'le nasıl bir şey çıkartmış.
Yazık oldun etiket. Git geri bro beni germe. Git geri bro beni germe. Yazık oldun etiket. Etiket. Git geri bro beni germe. Kritik. Karakterin ucuz defoları nereden? Foseptik. Kokar yürekleri pembe. Bon appetit. Yedin ayvaları eşek sudan gelmez.
Vurdum bugün adaletinizi yerden yere, yüz bin metre yüksekteyim, durmam aynı yerde, farklı denge. Senden ötedeyim, kapılmam kibre ve şekle, ancak içerim sigaramı gönlü alçak neşetle. Firavuna hak veren ipneler değil misiniz? Ölünüz diriniz biriniz fark etmez hepiniz. Birimiz hepimiz hepimiz birimiz için ey. Ölürüz hepimiz dirimize yetmez bizim pey.
Ben pis biriyim, bunu gizlemedim. Benim istediğim senin istemediğin, kime diş bilediğim değil, işlerim ile beni tanı ve de niye seni sevmedi ki?
Bon appetit. Çivi sende çekiç bende. Semane B G R. Seni piç. Bon appetit. Çivi sende çekiç bende. Semane B G R.
Seni, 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 yedin ayvaları, yedin ayvaları, bon appetit.
Temizledim bacaları, üstüm hala bak beyaz. İşim bitti kahpelerle kalan işe yaramaz. Gömdüm yedi kat dibine atıyorum sana pas. Biliyorum işi de mi belayla ediyor dans. Beynimin her yeri kas gibi kanas kaçamaz. Vermedim ikinci şans, bu nefretim ona has. Kafasında kuramaz, kursa da bana saramaz. Dik karşımda duramaz, yüzüme de konuşamaz. Bon appetit. Çivi sende çekiç bende. Semane B G R. Seni piç. Bon appetit. Çivi sende çekiç bende. Semane B G R. Seni piç. Seni piç. Bon appetit. Çivi sende çekiç bende.
Say my name. B G R.
Bakalım. Kurtuluş Güven, Emrah Çelik, Semih Harput, B G R. Yani daha iyi bir şarkı yapılabilir miydi? Allame'nin Lirası, Şehinşah'ın şarkısı, Eftel'yi dinlemedim. B G R. İyiler ama şarkıların patlaması lazım ya. Şarkılar hit parçalar değil. Acaba Ömer Çelik bununla alakalı bir kısıtlama koydu mu yani? Sadece bir konumuz var. Kibir mesela burada da. Konu özelinde daha böyle patlak şarkılar yapamazlar mıydı diye düşünüyorum. Çok iyi olmuş. Albüm sayesinde tanıdığım yeni bir isim daha olmuş oldu. B G R iyidir de işte tam böyle konu verildiği için mi çeviremiyorlar olayı? Çözemedim. Yine de başarılar, güzel olmuş. Tebrikler. Geçiyoruz.